Herkese merhabalar. Şimdi diyelim ki elimizde şöyle sert dansiteli bir stropor var ve bu stroporu bunun altına göre kesmek istiyoruz. Nasıl düzgün keseceğiz? Şimdi size onu anlatacağım. Eski bir bıçak veya işte kullanmadığınız bir keskin kenarlı bir şeyi bu şekilde ocağınızda ısıtıyorsunuz. Daha sonra ısıttığınız bu bıçağı alıp istediğiniz forma gelmesi için bu şekilde, bakın ne kadar kolay kesiliyor. Bu şekilde kesiyorsunuz. Ben bunu niye yapıyorum? Efendim bu şimdi termos alttan soğumasın diye altına bir parça geçirdim. Stropor geçirdim. Ve bu stroporla etrafını da kaplayacağım. Termosun çok daha uzun süre içindeki çayı ya da işte koyduğunuz içeceği sıcak tutmasını sağlamak için bir de kaplayacağım şimdi üzerine. Biraz soğumuş olabilir diye ben tekrar ısıttım. Şimdi bakın ne kadar kolay kesiliyor bakın. Görüyor musunuz? Bakın tam istediğiniz gibi bakın. İşte bu. Evet. Şimdi o yüzden biraz daha ısıttığım için soğuyabilir. Tekrar ısıtabilirsiniz. Evet. Ve ben bunun etrafını tekrar kapladığımda içindeki çay çok daha uzun süre, belki 24 saat soğumadan duracak. Daha sonra elimize şöyle uzun bir bez alıyoruz. Yani işte termosun yüksekliğinde. Sonra o bezi şu şekilde ikiye katlıyoruz uzunlamasına ve termosun etrafına sarıyoruz. Tabi sararken biraz sıkıyoruz ve sıkıştırıyoruz ve bir çengelli iğneyle üstten tutturup sarmaya devam ediyoruz. Tabi biraz sıktığımız için alttaki stropor ayrılmayacaktır. Sonra bir çengelli iğneyle de sonuçlandırıyoruz.
Kullanacağımız zaman çıkarıyoruz, döküyoruz ve tekrar içine koyuyoruz. Bu şekilde termosunuzun içindeki çay 24 saat soğumayacaktır. Sadece içeceğiniz zaman bunları kaldıracaksınız. Çayınızı koyacaksınız. Tekrar kapatacaksınız üstünü ve bütün gün soğumadan içeceğinizi sıcak bir şekilde muhafaza etmiş olacaksınız. Hoşça kalın.